Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 1974'ten bu yana kapalı ve askeri bölge statüsünde bir Maraş bölgesi var. Peki bu Maraş bölgesi ne zaman açılacak? Maraş bölgesi neden kapalı? Bu videoda hepsini öğreneceksiniz. Videoyu sonuna kadar izlersiniz. İlk öncelikle Maraş bölgesi neden kapalı aslında? Bu konudan bir başlayacağız. Hemen videomuza geçelim. Geçmeden önce de kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız. Kıbrıs, Maraş ya da diğer bir adıyla Varoşa şehri, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında tampon bölge oluşturması dolayısıyla alınan karar ile kapatıldı. 1974 yılında turizm anlamında önemli bir yer tutan Kıbrıs Maraş bölgesi üzerinde 45 otel, 60 apartman ve 3000 civarında ticari iş yeri bulunduruyor. Dünyanın ilk 7 yıldızlı otelinin de ilk olarak buraya inşa edildiği iddialar arasında yer alıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içerisinde yer alan Kapalı Maraş'ta 1974'ten önce 10.000 yataklı, 45 otel ve 60 apartman tipi otel bulunuyordu. Şimdilerde hayalet şehir olarak anılan Maraş en parlak olduğu zamanlar nasıl görünüyordu? Şimdi nasıl ve hikayesi neydi? Maraş diğer ismiyle Hayalet Şehir Mağusa ilçesindeydi ve modern mimarisiyle dünyanın en lüks turizm merkezlerinden birisiydi. Kıbrıs'ın gözde bölgelerinden Maraş'ın Yunanca ismi ise Varoşa. Maraş 13 Ağustos 1974 yılında 2. Kıbrıs Harekatı ile Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından ele geçirildi. Sonra anlaşmalarla bölge yerleşim ve iskana kapatıldı. 1974 öncesi Akdeniz'de en ünlü tatil merkezlerinden biri olan Maraş, Kıbrıs'ı ikiye ayıran Yeşil Hat tampon bölgesinde yer alıyor. TSK mensupları ile Ordu Evi yanında bulunan kız öğrenci yurdunda kalan öğrenci dışında da içeriye kimse giriş yapamıyor. Yalnızca arazi değeri 100 milyar dolara aştığı tahmin edilen şehrin turizm yönünde yapılanması 1960 yılında başladı. 6,5 kilometre uzunluğunda deniz kıyısında boydan boya uzanan Maraş'ın 1970'lerde adanın %50 üzeri oranında oteli bulunuyordu. Yalnızca bu bölgenin otel yatak odası bugünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki toplam otel yatak sayısına eşit bir kapasiteye sahipti. 45 otel, 60 apartman, 60 apartman otel, 3000 civarı büyüklü küçüklü ticari iş yeri ve 99 eğlence merkezi, 25 müze, 24 sinema ve tiyatro, 21 banka ve 2 spor tesisi bulunuyordu. Şehir genelinde 4469 ev, 143 resmi daire bulunuyordu. Ayrıca 9 kilise, türbe ve mezarlık, 8 okul da şehir aralarında şehirde de bulunuyordu.
Bu bölge tek başına özellikle 1973 yılında bütün Kıbrıs'ın turizm sektöründeki toplam gelirin %53'ünü sağlıyordu. Yani şu ki şu anda Maraş açık olsa Kuzey Kıbrıs ekonomik krizde olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne çok ama çok büyük katkılar sağlayacak. 1974'te bile koskocaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bütün yatak odalarının, bütün otellerin bulunduğu toplam sayısına bile şu anda eşitse, düşünün bir de şimdi açık olsaydı Maraş, düşünün koskocaman bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti koskocaman bir kalkınmış ülke olurdu. Yani Maraş'ın önemi bu yüzden önemli çünkü daha o zamanlarda Türkiye'de araba ile ilgili bir gelişme bile yokken, bir şey yokken Maraş'ta Toyota'nın bayisi vardı. Yani düşünün ki o kadar büyük bir, yani Türkiye gibi koca bir ülkenin daha arabayla bir alakası bile yokken o zaman Maraş'ta düşünün Toyota'nın bayisi vardı. Yani sadece küçük bir Maraş'tan bahsediyoruz. Maraş'ta sadece Toyota'nın bayisi vardı. Yani düşünün ki bu Maraş o kadar büyük bir yerdi. Ekonomik kalkınmanın olduğu yerdi. Ve şu anda Maraş açık olsa ve gördüğünüz gibi ekranlarda da videomuzda da gördüğünüz gibi insanlar yediklerini içtiklerini toplamadan neredeyse o şehri terk etmiş. Yani o kadar acele bir şekilde o şehir terk edilmiş. Daha her şeyin kalıntısı o şehirde duruyor. Peki kapalı Maraş ne zaman açılacak? Maraş'ın 46 yıldır kapalı olarak bir hayalet şehir haline geldiğini dile getiren Tatar, bu bölgenin açılması konusunda uluslararası hukuka da ters düşmek istemediklerini söyledi. Ve Başbakan Tatar şöyle devam etti. Bizim düşüncemiz oradaki mal ve mülklerin eski sakinlerine iade edilmesi şartıyla Maraş'ı açılmasıdır dedi. Bu Birleşmiş Milletler'in kararına ters düşmeyecektir. 46 yıldır malına ve mülküne gidemeyenler gidebileceklerdir. Maraş'ın açılmasından oradaki mal sahipleri memnuniyet duyacaktır. Onlar isterse Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yönetimi altında oradaki mallarını geliştirebilirler, kullanabilirler veya satabilirler. İnanıyorum ki biz bu adımı attıktan sonra orası yavaş yavaş kademeli olarak açılacak ve oradaki ekonomik hayat geri dönecek ve şekil bulacak. Son dönemde çok sayıda Maraş'ta mal ve mülk sahibi Rum ve diğer ülke vatandaşlarının taşınmaz mal komisyonunu başvuruda bulunduğunu belirten Tatar, şu anda da avukatları aracılığıyla açılma takvimi konusunda temas kurmaya çalıştıklarını ifade etti. Tatar, bu saatten sonra artık bunu Maraş'ın açılması daha da geciktirmenin anlamı yok dedi. Maraş'ın açılması için kesin bir tarih vermenin zor olduğunu altını çizen Tatar, burada teknik ve hukuki boyutlar olduğunu, Türkiye ile de bunu istişare ettiklerini ve Türkiye'nin de bu konuda kendileriyle aynı düşüncede olduğunu vurguladı. Yani şu ki Şu anda Maraş'ın açılacağı ile ilgili net bir tarih yok. Ancak Maraş'ın açılma ihtimali şu anda yüksek ihtimal diyebiliriz. Yani Maraş açıldı açılacak da diyebiliriz. Ancak Maraş açılırsa şu anda ekonomik krizde olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti büyük bir kalkınma yaşayacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Videomuzun yavaş yavaş sonlarına geldik. Ancak biz videomuzu burada birazcık daha devam ettireceğiz. Çünkü siz ekranda Maraş'ın birkaç fotoğrafını göreceksiniz. Eski yeni hallerini filan. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Maraş'la ilgili daha fazla merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara yazarak benden cevabını bulabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, video like atmayı ve yoruma düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.